Taşındım ya. Lan. Silah tetiği sıkıştı, neyse. Aldığım silah 10 yıllık ve daha yeni buraya taşındım. Çok fakirim. Neyse. Dün şuradan birinin bağırış seslerini duymuştum. Şu gemiden. Acaba ne var ya? Bu teknede de çok tehlikeli adamlar var gibi duruyor. Bu adam kim lan? Bana balta çekiyor lan bu. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? En iyisi şurasını kapatalım. Ve oğlum burada altın var. Bunlar altın kaçakçılığı yapıyor galiba. Ya oğlum ben de altın kaçakçılığı deneyimine sahip bir insan olduğuma göre ben de yapabilirim ha. Ah, zümrüt çıktı adamın cebinden muhtemelen. Üzgünüm ama hepinizin bana saldırmaya çalışması malca bir şeydi. Var ya, çok güzel bu ekmek. Hangi fırından aldığımı da soruyorlar hep. Üzgünüm. Mermim hepinize yetecek kadar var. İsterseniz şarjörü daha güçlü mermili yapabilirim de. Ah, başım. Ah, ah. Doğru ya. Ben bir aralar burada yaşıyordum. Herhalde kral beni buraya getirtmiş. Adamlar da muhtemelen o bizim eşyalarımızı kaçakçılıkta şey yapıyor falan demişler. Çünkü telefonuma ceza bildirimi gelmiş. Soyma girişiminden dolayı. Ve silahımın ruhsatsız olduğunu düşünüyorlar da dördüncü el olan bir silahın illaki ruhsatı olmalı yani.
Ayrıca burası birazcık değişik. Selam. Şuradan geçilir mi lan? Ha, buraya toplanır bunlar. Merdivenden çıkmayı mı bilmiyorsunuz lan? Aa. Ben bu adamlardan bıktım ama. Yeter lan. Allah bismillah. Hı. Şu yol da baya düz ha. Bu adamların medeni olmadığını saymalarına şaşırmak lazım. O adamlar da birazcık fazla saldırgan bir tip. Bu ev benim ama bu ev benim tek evim değil, bir sonraki evim olacak. Şu an elimdeki parayla istediğim her şeyi yapabilirim. Evet. Yaralandığımda evime hemen gelmem lazım. Artık beni öldüremezler. Yaralandığımda hemencicik evime gideceğim. Ve zar zor da olsa onlardan kaçmış olacağım. Kalsın. Altını koyunca gelemiyorsunuz mu lan?
Bu gemi artık benim kontrolümde mi o zaman? Ne, birazcık güzel oldu. Ama bu gemi benim olduğuna göre içindeki şeyleri de kullanmam iyi olur ha. Ayrıca 14 zümrüt benim için vız gelen tırs giden bir para. Bu yüzden buradaki şeyleri evimdeki sandığa bıraksam iyi olur. Hatta evimi değiştirmem gerekebilir. Bu yüzden tuzak paralar yerleştireceğim evime. Muhtemelen çalışacağım kişiler böyle eski altın kaçakçısı olan arkadaşlarım olurdu. Ha, şuradan şöyle birazcık para olsa iyi olur. Kaçış için camı da kırdım. Polis merkezi şu tarafa doğru olduğu için buradan böyle gelecekler muhtemelen. Bu yüzden kaçış alanı olarak o tarafı seçerim ben. Aha, al, daha çok al. Daha da daha da çok. Daha da çok. Ay ay. En iyisi onlardan nasıl kaçacağımı düşünmek.
Boş ver. Burada olduğumu düşünmeleri en iyisi. Şu kapıyı da kapatsam iyi olur. Abi altın kaçakçıları buralardan geçmiş. Baksana. Altınlarını falan bırakmışlar. Tık tık tık. Aç kapıyı polis. Aç yoksa zor kullanmak zorunda kalırız. Çabuk aç. Ah. Ah. Şu açılıyor ama bu açılmıyor. Kapıyı zorladım anca girdim ya. Yukarıdan en iyisi şehri izleyeyim. Polisler geldiği gibi arkadan yine camı patlatıp kaçacağım muhtemelen. Ya da boş ver. Polislerin dikkatini çekmek için bu kapının kilidinin kırılmış şekilde açık durması daha iyi. Ayrıca o şey sayesinde de benim peşimi bir süre bırakmış olurlar. Da o ne ya? Ha, burası da güzel bir eve benziyor ama adam da kapıyı açık unutmuş falan. Oo. Küçük bir mahzeni var sanırım burasının. Ana. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ha, sanırım burası değişik bir portal. Belki de eşya çıkar içinden. Nereden bileceğim? Ben yiyeceği illaki bir yerden bulurum. Hediye olarak da bırakalım mı abi şeyler? O kadar kazmasını aldım ha. Burası olmasa iyi olur. Bu ne? Bu sefer de farklı bir evden çıktım. Aman çok güzel. Aman çok daha iyi.
Yine devler birbirine yakınmış. Altın kaçakçılarının genellikle bu taraflarda yaşadığını duydum. Evet, zengin bir adamın odasına sızdım. Tuvalette ne yapıyor lan o? Görmesin de beni. Şuradan kaçış alanı yapayım diyecektim. Çok ses geldi ya. Ha, ne oluyor orada? Kapı açıldı. Ellerini kaldır. Ah. En iyisi paralarını nerede sakladığını bulmak. Uy, gerçekten burada mı lan? İğrenç. Silah sesini duyan polisler buraya gelecek. Ah, aynı planladığın gibi. İlerlemeye başladığın gibi bombayı fırlat ve rayları kısa süreliğine etkisiz hale getir. Böylece arkandan vagonla gelemeyecek. Rayım yok sanırım. Aha doğru ya, buradan gidecektim. Evet, hadi doğru yerden çık. İnşallah doğru tüneldir. Evet. <clears throat> Evet, doğru yerden çıktığıma göre adamlar şuraya bakarken, aa bak şurayı ben patlattım. O kısmı ben patlattım. Yağmacı yerine gitsem olmaz. Yağmacılar zaten en son altın kaçakçılığında birincilerde. Neyse. Altın kaçakçılığı yapanlar da zaten O işte altın kaçakçılığı yapanlar da zaten yağmacıydı. Ve sanırım altın kaçakçılarının diğer hiç dikkat çekmeyen gemisi bu. Çünkü sadece bir yük gemisine benziyor. Diğeri göletin ortasındaki kocaman bir tekneydi yani. Bunların içinde muhtemelen çok fazla altın var. Bu gemi nasıl ele geçirelim? Buldum. Aslında çok kolay. Kaptanı öldürmek. Evet, yapabilirsin, yapabilirsin. Elleri kaldırın. Bu geminin kontrolü artık bende. Yoksa ölürsün. Ve sana olacak son bir iyiliğim var. Artık altından bir kafesin olacak. İyi günler dilerim.
He, senin gibi insanlar benim gemimi yok edemez.
Çoktan yok ettim bile. Bu tip insanları çok kale almamak daha iyi. Bir dakika. Burada resmen gizli bir oda var. Ya da ben körüm. Aman be. Bu sadece kaptanların odası. Aa doğru. Benim gitmem gereken yer zaten farklı değil miydi? İlk soru. Gemi motorunu patlatırsam ben de ölmeyecek miyim? İkinci soru. Neden bunu yapmak zorundayım o zaman? Bunların içinden altın çıkabilir. Oğlum ya, bunlar sadece görselmiş. Demek ki insanları şaşırtıyorlar. Şunlara bak, sadece görsel amacıyla yapmışlar. Evet. O zaman ben bunları buraya koyuyorum. Bu göstermeci. Bu çok da göstermeci sayılmıyor. Göstermece ne ya Allah'ım. İşte kandırmaca değil bu. Ayrıca üstteki yere çıkmak için şunları kazmam gerekiyordu, doğru. O yüzden şu yeri boşta bırakacağım. Çünkü gelmeleri çok büyük bir ihtimal. Ayrıca neden onlar yağmacıda kaptanları köylü? Yine değişik sorular.
Hemen. Evet. Bu gemi patlayabilir. Ben en iyisi kaçış için ayarladığım tekneye gideyim. Ve çok acıktım. Umarım kaçış için ayarladığım teknede yemek vardır. Yok, köylü sesi miydi o? Ha. Ben tekneyi kiralamıştım ya. Yeraltı değil. Su altı bölgesi değil. Teknolojiye çok alışkın değilim galiba. Ha. Sıvılar.